Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili ikizler burçları, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olanlar. altı on üç Ekim haftası kahve falınızda neler var sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli geçirmeniz dileğiyle tabii ki. Hemen şöyle bir açalım bakalım bu hafta İkizler Burcu'nu kahve falında neler bekliyor. Şöyle bir görseliniz var. Kapalı kapılar, konuşmalar, iş ve para konuları arkadaşlar. Ee, güzel bir hafta mı? Evet, güzel bir hafta aslında. Şöyle ki güzel bir hafta. Şimdi bir konu var. Bu genelinizde ilgilendiren bir konu gibi de görünüyor aslında. Hane içi ya da ilişkiler arkadaşlar. Bu hafta e, bir süredir askıda kalan bir konu, bir mevzu kafanızda böyle çöreklenmiş, sanki bunu artık çözmem lazım dediğiniz bir alana doğru gidiyor. Şimdi pazartesi günü aslında önünüzde hani e, evde ve hanedeki insanlarla yapılması gereken çok konu var diyebiliriz. İlişkilerde de ilişkinizle alakalı, e, o kişiyle alakalı çözülmesi gereken biriktirdiğiniz konular var da diyebiliriz. Şimdi burada e, önünüzde birçok kişi duruyor görselleri var. Yani ilişkisi olmayanlar için hanedeki kişilerle alakalı konular, ilişkisi olanlar için de üst üste üst üste koyduğunuz konular. Şimdi bu üst üste üst üste konmuş konuların içerisinden bahsedeyim. Parasal bir konu evet var, tam ortada duruyor ama genelde bu e, sıkıntı yaratan kişiler ya da sıkıntısı olan kişilerin e, bir şeyleri yapmak, bir şeyleri bitirmek adına verdiğiniz mücadelede önünüze çıkabilecek engeller oluşturacağı görselleri var. Ve özellikle pazartesi günü tek tek, basamak basamak, sanki hani bu şey gibi ev hanımları için mesela bir örnek vereyim. Sabah bir başlıyorsunuz telefonu, arkası arkasıya sevdiğiniz insanlarla telefon görüşmesi yapıyorsunuz. Ama hani bu insanların hep bir sorunu, bir sıkıntısı var, huysuzluğu var gibi düşünün yani. Böyle bunlarla hani şunları da yapacaktım ama önüme birisi çıktı. Şunu da halledecektim ama önüme birisi çıktı diyebilirsiniz. İlişkide de karşınızdaki kişi bazı şeylere e, direnç gösteriyor. Ama onunla konuşmalarda da ya da birliktelikte de basamak basamak bir şeyleri planlayıp çözmek durumunda kalabilirsiniz. E, çünkü pazartesiden sonra salı günü biraz havada kalmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Yani karar verememe. Sanki elinizde böyle bir şey var, tuttuğunuz bir şey görünüyor.
Burada karar verememiş, öyle mi olsun böyle mi olsun? Hani çözelim ama nasıl çözelim der gibi biraz kararsız kaldığınız bir gün. Kafanızın üstünde çok hızlıca çözmeniz gereken bir konu. Evinizle alakalı ya da ilişkinizle alakalı diyebiliriz. Burada direkt olarak görseller aslında bir öne bir arkaya görsellerinde çıkmış. Bu da aslında pazartesi hariç salı günü de kendinizle alakalı bir konuyu ele almaya çalışacağınız, bununla alakalı kararsız olduğunuz, sonrasında karar vererek bir yola bir yöne doğru yöneleceğiniz görselleri var. Altta da gene aynı şekilde önünüze çıkan konuşmalar, görüşmeler var. Bu ilişkilerde bir konu, bir mevzunuz var arkadaşlar. Basamak basamak çözdüğünüz konular haricinde ekstrem bir konu da çıkabilir. Pazartesi, salı ve çarşamba, çarşambaya da akıyor çünkü. Aslında gelgitli, karışık, gideceğiniz yerler olabilir, konuşacağınız insanlar, ilişkide bazı sorun, sıkıntı, problemler olabilir. Çünkü çarşambadan itibaren aslında konuşma, görüşmelerin azaldığı, önünüzde daha düzgün bir yol açıldığı, bu yoldan yolunuza devam ettiğiniz görselleri var. Hafta sonu yol planları yapanlar için hafta sonu yol olabilir. Ee, burada şey var zaten, hani insanların üstünde yük görselleri var alt bantta. Çevrenizdeki insanların e, dertlerine, sıkıntılarına çok fazla takıldığını da düşünebiliriz burada. E, bunları hep geçmeye çalışıyorsunuz. Üf, içimi daralttınız modu da var sanki böyle pazartesi, salı, çarşamba. Çarşambadan sonra dediğim gibi bir yolda önünüze çıkabilecek bir engel görünmüyor. Burada açıldığınız, rahatladığınız, böyle çevrenizdeki insanların azaldığı, elinizde sanki böyle bir şey tutuyorsunuz, yukarıya doğru kaldırmışsınız. Hani sanki böyle yön bulmakla alakalı yapmak, çözmek istediğiniz konularda daha rahatladınız. Perşembe, cuma, cumartesi hatta pazar var diyebilirim arkadaşlar. Pazar günü net yol, bir yerlere gitme, birileriyle görüşme ama dışarı, evden, haneden dışarı görselleriniz var. Gelenden çok sizin gideceğiniz yer görselleri de var. Gelelim maddi kaynaklar dediğimiz alana. Şimdi maddi kaynaklar dediğimiz alanda bir bumerang var. Bir süredir iş ve para konularıyla alakalı ötelenmiş bir konu, bir mevzu önünüze düşecek. Sanki siz gönderiyorsunuz, o geliyor. Siz öteliyorsunuz, tekrar önünüze düşüyor gibi bir görsel çıkmış. Burada pazartesi değil ama salı günü bu konuyla alakalı bir iletişim, net bir haber alacaksınız, net bir konuşma yapacaksınız. Burada önünüze çıkabilecek engelden çok mucize görselleri var. Yani hadi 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 dediğiniz ötelenen bir konuyu salı günü çözüyorsunuz. Bu iş yerinizdeki bir konu da olabilir, parasal bir konu da olabilir ama sonuç çözüm odaklı, çözümün olacağı, rahatlayacağınız bir salı sizi bekliyor diyebiliriz. Çarşamba dalgalı bir deniz ama sanki böyle o dalgalı denize sadece elinizi uzatmış. Çevreniz, işiniz karışık olabilir ama siz sadece elinizi uzatmış. Hadi ben de biraz yandan destek vereyim. Çok da karışmak istemiyorum. Olur olmayan işler önünüze gelebilir. Çok karışmak istemeyebilirsiniz.
Perşembe, Cuma arkadaşlar E harfi yoğun çıkmış. F de olabilir tabii ki bu. Edirne'nin neyse Fransa'nın F'si diyelim. Topluluk görselleri var. Sanki elinizde bir böyle cetvel mi diyeyim, kalem mi diyeyim bir şey anlatıyorsunuz. Bir şeyi göstermeye çalışıyorsunuz. Hani eğer çalışmıyorsanız da parasal bir konuda bir kişiye bir bilgi, istek, hani bir şeyleri belirtmeye çalışıyorsunuz görselleri var. Burası da aslında önünüze gelebilecek engel ya da sıkıntılarla alakalı bir alan değil. Çevrenin kalabalık olduğu, düşüncelerin yoğun olduğu, çözümün biraz da sizden alınabilecek bir alan olduğu görselleri var. Birilerine yardım etme, birilerine yön verme, destek olma gibi konular gündeminize gelebilir. Hafta sonu para harcama derseniz askıda kalmış gene bir konu, parasal bir konu. Ee, hani alınacak bir şey almamıştım, ötelemiştim ama hadi dur alayım. Cebinizden para çıkma görseli var. Ee, bunun dışında e, biraz haneye yakın e, bir ziyaret. Gene bakın hane bölümünde de bir yol çıktı. Ziyaret bir bölümünüz, ziyaret yaptığı alan sanki yaşlı birisi gibi. Hani oturduğu yerde sanki böyle bacaklarını bir battaniye örtmüş de hani yaşlı bir kişi, kişiyi ziyaret gibi ama buraya giderken de gene bu alan olduğu için cebinizden bir para çıkacak, bir şey alacaksınız da gideceksiniz gibi de ekstrem bir görsel var. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Şimdi buradan bir de devam edelim bakalım. İkizler Burcu'nu tabaktan ekleyebileceğimiz bir şeyler var mı bu hafta için? Şimdi bana kalırsa hemen şimdi buraya gördüğüm kadarıyla ilişkiler ve hane konuları arkadaşlar biraz yoğun. Yani bu hafta çalışanlar için iş güç devam eder, çalışmayanlar için parasal konular ufak tefek gündeminize gelebilir. Yoğunluk daha çok e, haneniz, yaşadığınız ev ve ilişkilerinizle alakalı. Çünkü burada aslında e, dikkat ederseniz ortada bir sıkıntı, bir haber, tek gözlü bir insan, bir yüzü kapalı bir yüzü açık görselleri de var ve üstünde bir kuş var. Ve tavus kuşu gibi bir kuş aslında. E, tavus kuşu gibi bir kuş fallarda çok iyidir. Şimdi burada gülen bir yüz gibi görünüyor ama hanenizde gelen bir haber sizde, siz kaynaklı olmayabilir. Bir kişinin az da olsa yüzünün güleceğini ifade edebilir. Hanede bu hafta için e, beklenti içinde olunan bir haberin haneye düşeceği orta halli. Evet, biz buradan e, kurtarırız çünkü yol da var burada. Ama sonraki haftalara akabilir. Bu aynı zamanda ilişkilerde karşınızdaki kişiyle eğer bir küslük yaşadıysanız ya da yaşıyorsanız bu küslük konularıyla alakalı sizinle iletişime, iyi bir iletişime geçeceğini de ifade eder. Ama genel olarak bakın şurada bir balık görseli de gene aynı şekilde parça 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 cebinizden çıkacak paralar biraz sırtınıza yük yapabilir görseli de var.
Ee, bunun haricinde e, ilişkilerde de mesela evli olanlar için şunu söyleyebilirim. E, evli olanlarda karşınızdaki kişinin kafası çok dolu, yoğun bir çalışma, yoğun bir ev hayatı olabilir. Biraz arkanızı dönmüş, sanki size o sıkıntı yapan, sırtınızda yük olan konulara biraz daha eğilmiş görsellerindesiniz. Yani aşk meşk mesafeli görsellerde çıkıyor. Bağlantılı olan bazı sıkıntılı konular özellikle çarşamba günü yapılan konuşmalardan sonra mesafe konabilir görselleri var arkadaşlar. Bu hafta ne varsa hane tarafında var diyebilirim. Çoluk çocuk, mesela çocuk görselleri de var küçük küçük. E, onunla ilgili haber akışı okuluyla olur, şununla bununla olur ama var. Hani onunla ilgili bazı konularda çözülecek. Evet, gördüklerim bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, güzel bir hafta geçirin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.